İki yolcunun trajik aşkını anlatan ikonik film sayesinde Titanic gemisinin hüzünlü hikayesini herkes öğrendi. Ancak onlarca yıl sonra keşfedilen bir dizi fotoğraf, ünlü deniz felaketinin bilinmeyen yönlerini açığa çıkardı. Bu videoda onlarca yıldır okyanusun derinliklerinde yatan bir kameradaki fotoğraflara bakacak ve Titanic felaketini kapsamlı şekilde inceleyeceğiz. Tarihte başka hiçbir geminin Titanic'in popülaritesine ulaşamadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Gemi kendi başına görkemli olsa da asıl şöhretini binlerce insanın hayatına mal olan bir trajediye borçludur. Lüks bir buharlı gemi olan RMS Titanic ilk seferi sırasında bir buzdağına çarptı ve 15 Nisan 1912'de Kuzey Atlantik açıklarında battı. Kaza sayısız kitap, makale ve Kate Winslet ve Leonardo DiCaprio'nun başrollerini paylaştığı 1997 yapımı Titanic filmi de dahil olmak üzere birçok filme ilham kaynağı oldu. Yaşanan felaket zamanla bunların da ötesine geçerek kibrin tehlikeleri hakkında ders niteliği taşıyan bir hikaye haline geldi. Titanic 20. yüzyılın ilk yarısında denizcilikteki yoğun rekabetin bir ürünüydü. White Star Line ve Cunard gibi saygıdeğer gemi firmaları buharlı gemi yapımındaki üstünlüklerini kanıtlamaya çalışıyordu. Cunard'ın Mauretania'sı 1907'de hizmete girdi. Saatte 50 kilometre yol alan gemi transatlantik geçiş sırasında en yüksek hız rekorunu kırdı ve 22 yıl boyunca bu unvanı elinde tuttu. Cunard'ın iki muhteşem gemisini tanıttığı yıl White Star'ın CEO'su J. Bruce Ismay, gemi inşa şirketi Harland & Wolff'un başkanı William'la görüştü. Görüşmede 3 büyük geminin inşa edilmesine karar verildi. Yeni Olympic sınıfının bir parçası olan bu gemilerden her biri 269 metre uzunluğunda ve 28 metre genişliğinde olacaktı. Bu da onları zamanının en büyük gemileri haline getirecekti. Mart 1909'da İrlanda'nın Belfast kentindeki Harland & Wolff tersanesinde bu üç gemiden ikincisi olan Titanic üzerine çalışmalar başladı. 31 Mayıs 1911'de Titanic'in gövdesi tamamlandı ve Belfast'teki Lagan Nehri'nde suya indirildi. Gövde dönemin en büyük hareketli insan yapımı nesnesiydi. 100 binden fazla kişinin katıldığı suya indirme işlemi yalnızca bir dakika kadar sürdü ve hiçbir aksaklık yaşanmadan tamamlandı. Ardından rıhtıma çekildi ve burada çalışan binlerce işçi yılın büyük bir kısmını geminin güvertesini, gösterişli iç mekanlarını ve iki ana buhar makinesine güç verecek 29 devasa kazanı inşa etmekle geçirdi.
10 Nisan 1912'de Southampton, İngiltere'den ilk yolculuğuna çıkan Titanic büyük bir heyecan yarattı. Gemi Fransa'nın Cherbourg ve İrlanda'nın Queenstown şehirlerinde durduktan sonra 2240 yolcu ve mürettebatıyla New York'a doğru yola devam etti. Yolcuların çoğu dünyanın en ünlü gemisinin ilk transatlantik geçişine yakışır şekilde üst düzey yetkililer, zengin sanayiciler ve ünlülerden oluşuyordu. Bunların başında White Star Line'ın genel müdürü J. Bruce Ismay ve Harland and Wolff'ta gemi mühendisi olarak görev yapan Thomas Andrews geliyordu. White Star Line'ı denetleyen ve Ismay'i şirket yetkilisi seçen finansçı J.P. Morgan ise son dakikada patlak veren iş yoğunluğu nedeniyle gemiye binememişti. Gemideki en varlıklı yolcuysa ilk eşinden boşandıktan kısa süre sonra kendinden 29 yaş küçük Madeleine Talmadge Ford'la evlenerek büyük bir yankı uyandıran 4. John Jacob Astor'du. Diğer önemli yolcular arasında Amerikan mağaza zinciri Macy's'in sahibi Isidor Straus'la eşi Ida, fabrikatör Benjamin Guggenheim'la sevgilisi ve yardımcısı, son olarak da filikalar yüklenirken düzenin korunmasına yardımcı olan aktivist Margaret Molly Brown vardı. Birinci sınıf yolcularla ilgilenen çalışanlar çoğunlukla ikinci sınıflarla seyahat ediyordu. İkinci sınıf yolculuklar genellikle akademisyenler, turistler, gazetecilerden oluşuyordu. Ancak açık ara en büyük yolcu grubu 3. sınıftaydı. 700'den fazla yolcu diğer iki sınıfın toplamından daha fazlaydı. Buradaki yolcular gemiye binebilmek için yaklaşık 20 dolar ödemişti. White Star gibi denizcilik şirketinin en büyük kar kaynağı 3. sınıf yolculardı. Titanic bu yolculara o dönemin diğer gemilerine nazaran daha üstün konaklama ve olanaklar sunmak üzerine tasarlanmıştı. Olaysız geçen 4 günün sonunda 14 Nisan'da Titanic diğer gemilerden buzlanma raporları almaya başladı. Ama kendi rotasında henüz bir problem yoktu. 11.30 sularında bir gözcü tam karşısında hafif bir sis içinde bir buzdağının çıktığını görerek uyarı çanlarını çaldı. Ve derhal köprüye telefon açtı. Motorlar hızla tersine çevrildi ve gemi keskin bir dönüş yaptı. Neyse ki Titanic buzdağına doğrudan çarpmadı ve ön güverteye düşen buz parçalarıyla kazadan kurtuldu. Çarpışma olmadığını anlayan gözcüler rahatladı. Ne var ki hiç kimse buzdağının geminin su altındaki kısmında 90 metrelik bir yarık açtığının farkında değildi. Kaptan Harland and Wolff'tan Thomas Andrew ile hasarlı bölgeyi gezerken 5 bölmenin deniz suyuyla dolmaya başladığını gördü. Ayrıca aşağıya doğru eğilen prova kısmından giren suyun diğer bölümlere dolmaya devam ediyordu. Andrews hızlı bir hesap yaptı. Titanic'in ortalama 1,5 saat daha su üstünde kalabileceğini tahmin etti. Kaptan derhal filikaların hazırlanmasını emretti. Buzdağıyla temastan bir saat sonra ilk filikanın indirilmesiyle büyük ölçüde düzensiz ve gelişigüzel bir tahliye başladı.
Filikalar 65 kişi taşıyacak şekilde tasarlanmıştı ama büyük bir bölümü sadece yarısı kadar dolmuş halde suya indirildi. Deniz kurallarına göre kaza halinde filikalara önce kadınlar ve çocuklar biner. Yakınlarda kadın ya da çocuk kalmadığında erkeklerin binmesine izin verilirdi. Yine de kurbanların çoğu kadın ve çocuklardan oluşuyordu. Bu durum başarısız kriz yönetiminin bir sonucuydu. Titanic, Andrews'un tahminini aşarak 3 saate yakın bir süre boyunca su üstünde kalmayı başardı. Bu saatlerde gemi hem korkaklık hem de olağanüstü cesaret örneklerine tanıklık etti. Filikaların yüklenmesi emriyle geminin sulara gömülmesi arasında yaşananlar tam anlamıyla bir insanlık dramıydı. Erkekler eşlerini ve çocuklarını uğurladı. Çıkan karmaşada aile üyeleri birbirlerini kaybetti ve özverili bireyler sevdikleriyle birlikte kalmak ya da daha savunmasız bir yolcunun kaçmasına izin vermek için filikalardaki yerinden vazgeçti. 1178 kişi filikalarla kurtulabilecekken sadece 706 kişi hayatta kaldı. Titanic'in asıl kapasitesinin 3320 kişi olduğunu düşündüğünüzde geminin daha en başından ölüme mahkum olduğunu anlayabilirsiniz. Geminin ünlü yolcularından her biri davranışları sayesinde Titanic efsanesinin ayrılmaz bir parçası haline geldi. White Star'ın genel müdürü Ismay teknelerin yüklenmesine yardım etti ve daha sonra kendisi de indirilmekte olan bir tekneye atladı. Gemiyi terk ettiğinde çevrede hiçbir kadın ya da çocuk bulunmamasına rağmen felaketten sağ kurtarılmanın utancını hiçbir zaman atlatamadı. Titanic'in önde gelen mühendislerinden Thomas Andrews en son 5. sınıf sigara odasında duvardaki bir gemi resmine boş gözlerle bakarken görüldü. Astor, eşi Madeleine'i filikaya bırakırken yetkililere eşinin hamile olduğunu söyleyerek ona eşlik edip edemeyeceğini sordu. Olumsuz cevap alması üzerine eşine bir veda öpücüğüyle uğurladı. Isidor Straus yaşı nedeniyle kendisine filikada bir yer teklif edilmesine rağmen bu ayrıcalığı reddetti ve eşi Ida da son anlarını kocasıyla birlikte geçirmeye karar vererek gemide kaldı. Benjamin Guggenheim ve yardımcısı odalarına dönerek resmi gece kıyafetlerini giydiler. Güverteye çıktıklarında Guggenheim'ın akıllara kazınan sözünü söyledi. "En iyi kıyafetlerimizi giydik ve beyefendiler gibi ölmeye hazırız." Molly Brown teknelerin yüklenmesine yardım etti ve en son ayrılan teknelerden birisine zorla bindirildi. Titanic neredeyse dik bir şekilde 15 Nisan 1912'de saat 2:20'de okyanus sularının dibine gömüldü. Cunard'ın Carpathia gemisi gece yarısı Titanic'ten gelen imdat çağrısı üzerine bütün gece buz kütlelerinin arasında yol aldı ve nihayetinde filikalardaki yolcuları tahliye etti.
Kaza haberlerini duyanlar kulaklarına inanamadı. Batırılamaz denen geminin daha ilk yolculuğunda okyanusa gömülmesi dünya çapında şok etkisi yarattı. Bu gayet doğaldı. Çünkü arka planda çıkan sorunlardan çok az kişinin haberi vardı. Titanic Southampton'dan ayrılmadan önce kömür dairelerinden birinde küçük bir yangın çıktı. Bu o günün buharlı gemileri için endişe verici ama nadir olmayan bir durumdu. Görevliler için için yanan kömürü hortumla yıkadı ve yangının temeline ulaşmak için küreklere sarıldı. Durumu değerlendiren kaptan ve baş mühendis gövde yapısını etkileyebilecek herhangi bir hasar olmadığı sonucuna vararak çalışanlara yangını yolda kontrol etmelerini emretti. 30 yıldır Titanic üzerine çalışmalar yürüten Sinan Moloney adlı bir gazeteci tarafından facianın detayları açığa çıkarıldı. Moloney, Titanic'in tersaneden ayrılmadan önce gemi yapım firması tarafından çekilmiş fotoğraflarından oluşan bir koleksiyon ortaya çıkardı. Bu resimlerden birinde buzdağının gemiye çarptığı bilinen yerde 9 metre uzunluğunda koyu bir iz görüldü. Imperial College London'daki mühendisler bu izin geminin 3 katlı kömür dairesine çıkan bir yangından kaynaklandığını tespit etti. Kazadan sonra yapılan soruşturma sırasında itfaiyeci Charles Hendrickson da yangın olayını doğrulamıştı. Doğası gereği bir kömür yangınıyla en iyi koşullar altında bile başa çıkmak son derece zordur. Dünyadaki tüm kaynaklara ve çalışmak için geniş bir alana sahip olsanız bile söndürmek neredeyse imkansızdır. Gemi gibi dar bir alan da bu işi daha da zorlaştırır. Yangının çıktığı kömür dairesi geminin ana perdelerinden biriyle bitişikti. Bu perdeler bir gövde yarılması durumunda deniz suyunun yayılmasını engellemek üzerine tasarlanmış su geçirmez duvarlardır. Moloney Imperial College London'dan yangın bilim uzmanı Guillermo Rain ile görüştü. Rain, Titanic'teki yangının sıcaklığının 980 dereceye ulaşmış olabileceğini söyledi. Ayrıca kömür yangınlarının genellikle günler ya da haftalardan sonra fark edildiğini, burada da benzer bir durum yaşanmış olabileceğini belirtti. Titanic'teki itfaiyecilerin ifadeleri kömür dairesinin yanındaki perdelerin yangından önemli ölçüde zarar gördüğünü gösterdi. Hatta bazı metal bölgelerin yamulduğunu ve bu hasarı gidermek için hiçbir şey yapılmadığı söylendi. Ayrıca bir önceki resimden yangın hasarının gövde üzerinde gözle görülebilir bir iz bıraktığını da açıkladı. Titanic'in bir başka sorusu da hızıydı. Atlantik Okyanusu'nu geçerken bölgedeki buz dağlarına ilişkin uyarılara rağmen tam hızla ilerliyordu.
Geminin bir tür hız rekoru kırmaya çalıştığına dair söylentiler de vardı. Ancak Titanic hız için inşa edilmemişti. Moloney, aşırı hızın gemideki yangın söndürme çalışmalarından kaynaklanmış olabileceğini belirtti. İşçiler kömür attıkça motorlar daha da fazla çalışıp gemiyi hızlandırmış olabilirlerdi. Büyük faciadan sonra edinilen bilgiye göre çalışanlar yangınla mücadele etmek için fırınlara 3 gün boyunca durmaksızın kömür atmıştı. Geminin buzdağına çarptığında bile tam hızda olmasının nedeni muhtemelen buydu. Moloney bir soruşturma tutanağında itfaiyeci Fred Barrett'ın perdedeki hasarı bildiğini açıkladı. Barrett gemi buzdağını çarptığında aşağıdaydı ve başka bir su geçirmez bölgede sığınmıştı. Aslında yangın nedeniyle hasar gören perdenin tam arkasında duruyordu. Yaklaşık 2 saat sonra da kazanların arasında yeşil bir köpük dalgasının geldiğini rapor etmişti. Bu noktada perde çökmüş ve Barrett su basan yerden kaçmıştı. Gemi de muhtemelen bu noktadan sonra hızla batmaya başlamıştı. Moloney'in fotoğraflara dayanarak öne sürdüğü teori gayet basit ve mantıklıdır. Gizli yangın bir perdede hasara yol açarken yangınla mücadele etmek için yakılan aşırı kömür hız artışına sebep olmuştu. Moloney perdeler dayanabilseydi gemideki yolcuların kurtarılabileceğini belirtti. Sonuçta kurtarma için gelen bir gemi vardı ve Titanic birkaç saat daha su üstünde kalabilseydi trajedi bu boyuta ulaşmazdı. Perdeler Titanic'in okyanusa karşı en önemli savunmasıydı. Gemide can kurtaran botu bulunmaması Titanic'in kendisinin de bir can kurtaran botu sayılması sebebiyle makul karşılanmıştı. Perdeler bir kırılma durumunda suya karşı tutacak şekilde tasarlanmıştı ve bu da kurtarma için zaman kazandıracaktı. Ancak perdelerin kırılması halinde felaket kaçınılmazdı ve öyle de oldu. Moloney ayrıca geminin limandan neden yangın esnasında ayrılmış olabileceğini araştırdı. Titanic'i inşa eden White Star Line'la yapılan görüşmeler şirketin mali bir sıkıntı içinde olduğunu gösterdi. Titanic'in tanıtımı zaten ertelenmişti ve kardeş gemisi hasar görmüş, bu da şirketi iyice zor duruma sokmuştu. Titanic'in zamanında yola çıkması gerekiyordu. Aksi takdirde şirket iflas edecekti. Gemi battıktan sonra neyin yanlış gittiğine ilişkin bir soruşturma yapılsa da bazı önemli hususlar üzerinde fazla durulmamış ya da olaylar yanlış aktarılmıştı. Örneğin ticaret heyeti deniz müfettişi Maurice Clark soruşturma esnasında yangının kendisinden gizlendiğini söyledi. Gemiyi seferden alıkoyma etkisine sahip olduğundan soruşturmada yangının göz ardı edilmiş olması şaşırtıcı değildi.
Görüldüğü üzere White Star Line yolculara akla gelebilecek her türlü lüksü ve olanağı sağladı. Fakat can güvenliği konusunda sınıfta kaldı. Titanic 15 Nisan 1912'de Atlantik'in dondurucu sularında gömülerek yenilemez olmadığını gösterdi. Tarihin en büyük deniz trajedilerinden biri olan Titanic kazası hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bu facia denizcilik tarihini nasıl etkilemiş olabilir? Fikrinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.